Seleme.
Ne yaptınız?
İkinci gecedeyiz.
İlkini geçtik jumpscare yemeden ama iki biraz zor.
Evet.
Koşan eleman falan var ya, Fox.
Evet.
Biraz zor oldu.
Biraz dik dur ve öne yaklaşalım.
Bekle.
Ne söyleyeyim ben? Ben de burada bekliyorum. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben jumpscare yemek istemiyorum demişim.
Ne biçim bir kafa yapın var? Ne biçim bir beynin var lan?
Abi kamera buradan yamuk gözüküyor. Orada düz.
Boş ver oğlum, dursun ya.
Neyse her şey görüyor.
Önemli olan Pirate
Anladın mı?
Cove arkadaşlar. Yani Fox. Şu, şu eleman. Birazdan perde açılacak.
O ikinci gecede kesin gelecek yani. Kesin.
Az önce geldi ya.
Her türlü boku yiyeceğiz.
Koştu ya.
Evet hatırlıyorum. Her türlü boku yiyoruz diyorsun.
Az önce biz bu arada size, size çekmeden önce oynadık, beceremedik.
Ne yaptık?
Beceremedik. Yenildik ya.
Ha, çekmeyi beceremedik.
Çekmeyi değil ya.
Ha, yenildik doğru ya.
Şey, oynadık da ah.
Onu çekmedik mi oğlum?
Geldi.
Jumpscare yediğimizi çekmedik mi?
Hayır onu demiyorum ya. İkinci geceyi mutfakta oynadık ya, onu beceremedik.
Ha.
Yani yenemedik ya.
Evet.
Onu diyorum.
Ha doğru, ikinci gecede.
Bu, bu eleman işte yavaş yavaş perdeden çıkacak ve bize doğru koşacak.
Sonradan yükleniyor.
Biz buradayız. You yazıyor. İngilizcesi olan arkadaşlar.
Yok amına.
Bunun da İngilizcesi çok iyi.
Öyle işte ne diyorsun?
İngilizcesi çok iyi.
Benim mi?
Bak, he.
Yapıyoruz bu işi. Ama
Şu koşana kadar rahat değilim ben. Ondan dolayı
abi o perdeyi açmış orada mal gibi bekliyor. <laughs> Sıkıntı onda. Diğerleri de geliyor değil mi? Gelebilir. Diğerlerine bak bir de. O üçünün olduğu odaya.
baktım ya oğlum.
E, gitmiş biri. Üçün...
Yok lan. Ah.
Aa gitti.
Nerede?
Manifest yapmışım demek.
Ah. Burada. O biri. Ya şu artık koşsun da rahatlayacağım.
Kanka çok enerji harcıyor. Daha bir
Kanka yapacak bir şey yok. Buna habire bakmam lazım.
birinci gecedeyiz. Ay birinci gece ne ya? Saat bir. seksen oldu.
Kanka Bonnie geliyor.
Bir şey diyeyim sana.
Abi sıçtık be. Aa Chica geliyor. Abi abi.
Kanka her her şeyde saatte yirmi harcarsak yirmiden de fazla e, kazanamayacağız.
Senin kafanı sikeyim.
Abi Chica geliyor.
Yapacak bir şey yok kanka. Enerjini doğru düzgün kullanacağım. Abi daha yeni başladı. Bu ne ya?
Abi ya ilk saatten.
A few moments later.
Ses geliyor yine ya. Yine sıçtık.
Bak bak bak. Elif. Koşuyor.
Aa.
Kapattım kapattım, sıkıntı yok.
O ne oğlum? Oradan bir görüntü bir şeyler çıkıyor.
Sıçtım ki abi.
Gelmiş ya. O koşan belki şuradan mı geliyor?
Elif çok enerji gitti.
Koşan nereden geliyor?
Koşan şuradan. Burada burada koşuyor.
Hayır şey bu taraftan mı bu taraftan mı?
Soldan.
E, gelebilir kanka.
Bir defa geliyor oğlum. Gitti ya şimdi.
Bir şey yok değil mi?
Yok. Nerede olduğuna bakmam lazım. Ondan kapıyı kapatacağım.
Ha gidiyor muydu koşarak? Ben de koşarak geliyor sandım.
Koşarak geldi. Vurdu gitti.
Ha, ha doğru vuruyordu.
Bir şey yapamayınca. Hemen sağımızda, ondan dolayı kapıyı açmamam lazım.
Doğru. Öyle işte. Boku yedik.
Abi ikinci saatteyiz. Enerjimiz altmış. Büyük ihtimal boku yedik.
Harbi oğlum enerjinin yarısı gitmiş iki saatte. altıya kadar nasıl dayanacağız hiçbir fikrim yok.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Sıçmışko. Jumpscare yemeyiz inşallah. Ki nerede? Nice.
Ah!
Ananı.
Kapıda bak.
Gördünüz mü gelmiş. O sürekli niye geliyor o Chica?
Şerefsiz ya. Bu, bunu çok seviyorum ben. Hemen bekliyor.
<laughs> Yaşlı piç ya bu.
Mal. Piç gülüşü atıyor.
Chica değil mi o?
Bak elli üç, üç, üçüncü saat. Yani iyi.
O, o kimdi? Chica mıydı piç gülüş yapan?
Ee, <laughs> hemen sağımızda bir de şu an.
<laughs> Salak. Gitmiştir belki.
Bak.
Ha, gitmemiş.
Bonnie'ye bakmam lazım. Ananı.
Bonnie nerede?
Abi.
Işıksız odaya geçmiş.
Abi nerede Bonnie?
Işıksız odaya geçmiş.
Ha, yok.
Nerede? Yakında mı? Aç kanka orayı.
Yok yok, uzakta.
Kapıyı aç artık. Yapacak bir şey yok. Enerjiye bak kanka.
Jumpscare yiyeceğiz arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok. Bok yemiş ko.
Harbiden yemiş kol.
E, jumpscare yiyelim daha mantıklı yani şarjımız biteceğine.
İçeride deyince Freddy geliyor.
Her türlü yiyor muyuz yani jumpscare?
Yiyoruz da şey. Onun geleceğini aynen.
Haberimiz olmuyor.
Geleceğini bildiğimiz için sıkıntı yok.
Ben bilmiyordum.
Saat dört olsun kırkta.
Ben bilmiyordum. Keşke söylemeseydim.
kırkta saat dört olsun çok iyi. Ah be olmadı.
Hala kırk.
dört olsun. Ne olur.
Tam kırk birde aa, kırk bir diyorum.
Ah otuz dokuzda oldu.
otuz dokuzda olsun.
Şu an iyi gidiyorsun.
Şu an dört oldu mu?
Aha.
Ha, Dediğin çıktı yani.
Aha.
İyi.
Nerede o?
iki saat var. iki saatte kırk şarj. Yani yirmi şarj falan harcamamız gerekiyor muhtemelen. Yani çok kamerayı açıyor ama nerede olduğunu da bilmiyoruz yani.
O nerede ya?
Işığa bak ışığa.
O şey kamerasız odada herhalde.
Muhtemelen. Kamerası sola uzak mı bize?
Üç oda uzak. Sağımızda iki tane oda var ya.
We got spirit, yes we do. We got spirit, how about you?
Bokiko yemiş işko.
Sıçtık gerçekten bakayım. Kameraya bakarak konuşsana biraz.
Oğlum ben oyuna odaklanıyorum.
<laughs> Ya o sırada jumpscare yiyormuşuz değil mi? O zaman sıçarız işte.
Ha tamam uzakta. Kapıyı açtım.
Ay. Ay.
Domdom'un yüzü siyah kask.
Kanka şarj çok yiyor.
yirmi beşte beş olsun sıkıntı yok. Şey aynen yirmi beşte beş olsun.
Evet. Evet beş olsun. yirmi beş.
İkisini de kapatacağım ama.
yirmi beşte beş olursa çok iyi. Hadi beş ol, beş ol, beş ol. yirmi beş. Kim o? Uzakta mı Chica?
Çıkar. Uzakta uzakta.
Çiko diyorum ben. Çikolata.